Ertürk, sizle devam edelim. yüz elli dörtler listesini neyi amaçlıyor M H P böyle bir liste hazırlayarak? Bir kere bunu sormuş olayım. İkincisi de bununla birlikte şimdi geçen hafta aynı zamanda M H P milletvekillerinin şiddetini yaşadık mecliste. Çok uzun zamandır yani böyle bir şiddet tablosu yoktu. E, yumruklu kavgalar, hatta tansiyonu yükselen M H P e, yöneticisi Sayın Akçay da hastaneye kaldırılıyor ve bu vesileyle beyninde bir kist olduğu da saptanıyor. Yani ortam o kadar gergin ki tansiyonu çıkıp hastaneye götürülenler de var. Bir yandan da mecliste de böyle bir tablo var. Bir yandan gazeteciler, muhalif siyasetçiler liste yapılarak tehdit ediliyor. Yani bu nasıl bir mesaj veriliyor buradan? Ne anlamamız lazım?
Şimdi öncelikle ikinci sualinizden başlayarak devam etmek istiyorum. Biraz önce e, söylenen e, sözlere, Haldun General'in söylediği sözlere katılıyorum. Bugün Türkiye'de devletin çivisi çıkmıştır. Türkiye'de ne anayasanın ne yasaların gerçekten hükmü yok. Hatta bu gidiş nereye doğru evrilir? Vallahi Türkiye'nin geleceğini öngörebilmek de mümkün değil. Yani freni patlamış kamyon gibiyiz. Nerede nereye çarpacağımız belli değil. Şimdi bu yüz elli dört kişinin ortak özelliği ne? Bakmaya çalıştım ben. Hani hepsi aklımda mıdır? Tabii ki değil. Hepsi şu: Sinan Ateş cinayetinin aydınlatılmasını istiyor. Nasıl bir cinayet bu? Siyasi bir cinayet. Siyasi cinayette tetiği çekenin hiç önemi yok. Ve görüyoruz zaten eşi Ayşe Ateş'in reflekslerinden, nereye gidip yardım istediğinden görüyoruz ki bu cinayet aydınlatıldığı takdirde hedefin ucunda M H P var. Ya bundan daha kötü ne olabilir ki? Katil M H P'li bir milletvekilinin evinde yakalandı. Normal şartlarda o milletvekili iddianamenin içinde olması lazımdı. Dosyanın içinde olması lazımdı. Yargılanmalıydı. Yasalarda bu suça yardım ve yataklık suçu denir. Hani belki farklı mazeretler vardır. Yardım ve yataklık suçu işlenmemiştir, olabilir. Ama bu yargının konusuydu. Şimdi M H P nereden rahatsızlık duyuyor?
Bu cinayetin aydınlatılmasını istemiyor. Ve bakıyoruz Ayşe Ateş'i, o ideolojiden gelmiş olmasına rağmen eşi, akrabaları o siyasi partiden bir şekilde gelmiş olmasına rağmen nerede soluğu arıyor? Kemal Bey'de arıyor, C- Cumhuriyet Halk Partisi'nde arıyor. Çok açık. Bu aydınlatılırsa hedefin ucunda M H P var. M H P bu işin aydınlatılmasını istemiyor. Peki niçin böyle bir liste hazırlandı? Bizi korkutmaya çalışıyor. Tehdit etmeye çalışıyor. Bizim üzerimizden kitleleri tehdit etmeye çalışıyor. Bu, bunu zamana yayarak unutulmasını sağlayacak operasyonlar planlanıyor. Hatta geçen yine bir televizyon programında anlatmıştım. Ee, özellikle e, biliyorsunuz e, telefonunu e, şifresini kıramıyorlar. Şifresini istiyorlar kendisinden. Vermiyor. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Haldun General de söylediği için e, amiraller e, bildirisi nedeniyle biliyorsunuz bize kumpas kurdular. On amiralin evine şafak baskını yapıldılar. Bir tanesi bendim. İşte dijital materyalime, bilgisayarıma, telefonuma el kondu. Aynen markası malum marka olduğu için reklam olmasın diye söylemiyorum. Kıramadılar şifresini ve bana geldi polisler. Dediler ki amiralim, telefonunuza girmek istiyoruz, bilgisayarınıza girmek istiyoruz ama şifreyi kıramıyoruz. Verir misiniz? Ben verdim biliyor musunuz? Çünkü hesap veremeyeceğim hiçbir şey yoktu. Gizlediğim hiçbir şey yoktu. Bütün dijital materyalime ulaştılar. Bilgisayarımdaki bilgilere ulaştılar. Telefonuma ulaştılar. Hiçbir şey çıkmadı. Hatta işte o gün için e, İçişleri Bakanı olan e, Zat-ı Muhterem işte bizi e, nasıl suçladı? Silahlı kuvvetleri organize etmekle suçladı. Yabancı bağlantılarıyla suçladı. Ama dijital materyale ulaştıklarında neyi gördüler? Bunların hiçbirisinin gerçek olmadığını gördüler. Hatta beraatte ettik. Şimdi siz eğer bu şifrenin vermiyorsanız, yani bu materyale, dijital bilgiye ulaşılmasını engelliyorsanız benim için potansiyel suçlusunuz biliyor musunuz? Ve ne oldu? Şimdi onu Amerika'ya göndermeye karar verdiler. Önce Adalet Bakanlığı'na gidecek, sonra şirkete gidecek. Niçin bunu yapıyorlar? Zamana yaymaya çalışıyorlar. Bu iş unutulsun diye. Bir de şimdi o intikalde başına felaketler gelebilir. Adalet Bakanı'yla bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri, çünkü Amerika Birleşik Devletleri böyle e, Ne bileyim demokrasi der, hukuk der, insan hakları der ama çıkarları mevzu bahis olduğunda bunların hepsini unutur. Bu konuda taviz bile verebilir iktidara. E, şimdi bu yüz elli dört kişi bunu dile getirdikçe unutulmamasını sağlayacak e, ne bileyim faaliyetler içinde bulundukça kızıyorlar, tehdit ediyorlar ve bizim üzerimizden halkı tehdit etmeye çalışıyorlar. Şimdi Devlet Bahçeli hatta dedi ki yani korkaklık etmesinler, biz onları e, hukuken e, operasyon yapacağız ya da hukuken hesap soracağız, tehdit etmiyoruz dediler.
Evet. Hesap soracağız.
Doğru değil. Bu alenen tehdit etmektir. Bakın burada tekrar söylüyorum, daha önce e, bir yazımda da ifade ettim. Eğer benim başıma bir şey gelirse bunun sorumlusu Devlet Bahçeli'dir. Bir de bu tür tehditlerle kimin başına ne felaketler geldiğini hep beraber gördük. Bir de benim deneyimim de var. İşte daha önce Rus pilotu öldüren Suriye'de ve bir sürü suçlara karışan, sicili kirli olan birisi beni tehdit etmişti. Bu konuda yargısal olarak, hukuki olarak peşine düşmüştük. Yargıda bir şekilde bunu kaçırmaya çalıştılar. Bulamıyoruz dediler. Ama biz işin peşini takip ettik ve Devlet Bahçeli'nin yanında resimleri vardı. Hatta gönüllü olarak Devlet Bahçeli'nin korumalığını üstlenen birisiydi. Yani ne demek istiyoruz? Geçmişten böyle deneyimlerimiz var. Hatta bu tehdidin başka bir yönü de var. Bugün bir anlamda e, devlette paralel yapı var. Yani geçmişte e, iktidarla cemaat arasında bir paralel yapı vardı. Özellikle darbe girişiminden sonra şimdi e, bu paralel yapı bir anlamda polarize oldu. Yani iktidar var, e, cemaatler koalisyonu var, M H P var. Bugün yargıda da bu söz konusu. Yani Devlet Bahçeli öyle bir tehdit ediyor ki yani yargıdaki uzantıları vasıtasıyla bizi onlara hedef göstermeye çalışıyor. Aynı zamanda bir anlamda iktidara da mesaj vermeye çalışıyor. İşte mesajlardan bir tanesi ne o? Yüzük, silah, dosya ve en son polisin içinde e, özel bir birlik olan e, özel harekatı biliyorsunuz ziyaret ediyor. Onları elini öptürüyor. Yani ne demek istiyor iktidara? İşte bu anlamda bunun üzerini kapayabilirsin demek istiyor. Beni bırakıp başka arayışlar arama demek istiyor. Bir anlamda hatta e, çünkü bugün diyor ki daha sonra hukuken işlem yapacağız. E şimdi ya niçin sonra yapmaya çalışıyorsun? Çünkü hukuken hiçbir suç yok, biliyor musunuz? Hatta ben burada bu tehdidin bir anlamda iktidarın büyük ortağına da olduğunu düşünüyorum. Yani ne bileyim e, etki ajanlığı konusunda bir yasal düzenleme yapalım. Bunları da bir şekilde hedef gösterip yargılatalım da demek istiyorlar. Ve bizi neyle suçluyorlar? İşte komünist, FETÖ ve Türk milliyetçiliği düşmanı. Bunların hiçbirisi doğru değil. Ve milliyetçiliği bugün Türkiye'de temsil edebilecek bir odak değil, biliyor musunuz M H P? Bugün M H P'nin geldiği yer soğuk savaş milliyetçiliği. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetler Birliği'ni bölebilmek, parçalayabilmek, yeşil kuşakta görev verebilmek için uydurduğu bir milliyetçiliktir. Esasında milliyetçilik Jön Türklerden gelir, İttihat Terakki'den gelir ve bu topraklarda Atatürk'le, Cumhuriyet'le birlikte vardır. Hatta e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan bir tanesi zaten milliyetçiliktir.
Biri de milliyetçiliktir.
Bir de nasıl milliyetçilik ki sen andımızı kaldıran, Türk milliyetçiliğini ayaklarının altında ezmeye çalışan birisiyle işbirliği yapacaksın. Ve bugün Türkiye'de hukuk yok, adalet yok ve bir anlamda mafyanın merkezi olmuş bir ülke olduğumuz için sığınmacılar dolayısıyla bugün yurt dışına gidiyoruz. Hocam bunu çokça deneyimliyordur. Pasaportumuzu uzatıyoruz. Pasaportumuzu olumsuz gözle bakıyorlar. Kaç gün kalacağımızı soruyorlar. Paramızın olup olmadığını soruyorlar.
Evet.
Dönüş biletimiz var mı? Uçak biletimiz varsa onu göster diyorlar. Şimdi pasaportumuz itibarsızlaştırılıyor. Pasaportun üzerinde ay yıldız var, biliyor musunuz? Bunlar sizin hiç umurunuza değil mi? Bir de kimi FETÖ'yle suçluyorsunuz? Sizin partinizde FETÖ milletvekili çıktı. Doğru değil mi? Ben meslekteyken de daha sonra da hep FETÖ'yle mücadele eden bir insan oldum. Türk milliyetçiliği konusunda da bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki bunu kendi adıma söylüyorum. Ben beş nesildir asker bir aileden geliyorum. Son üç nesil denizci bir aileden geliyorum. Ve İstiklal madalyalı bir ailenin evladıyım ben. Bakın, madem Türk milliyetçiliği diyor Devlet Bahçeli, benim aynı zamanda iki madalyam daha var. Bir tanesi hepsi yurt dışından alınmış. Azerbaycan'dan alınmış, Dede Korkut Vakfı'ndan alınmış. Bir tanesi Gazi Aslanov Altın Şeref Madalyası, bir tanesi de Vatan Evladı Altın Şeref Madalyası. Diyor ki, diyor ki burada, bakınız, Türk dünyasının tanıtılmasındaki aktif siyasi ve sosyal faaliyetleri, Azerbaycan'ın bütünlüğü, Dağlık Karabağ'ın Ermenistan tarafından haksız yere işgal edilmesine karşı yeniden özgürlüğe kavuşması için, Karabağ halkının haklı sesinin dış dünyalarda duyurulması için ve Türk dünyasına hizmetleri için Altın Şeref Madalyası almışım. Devlet Bey, onun için söylediklerinizin hiçbiri doğru değil. Bizi siz tehdit ediyorsunuz, halkı korkutmaya çalışıyorsunuz ve bu Türkiye'nin itibarsızlaşmasının da en önemli kaynaklarından birisi olduğunu da düşünüyorum.
Evet.